Herkese merhabalar. Bugün dev çeyiz videomla karşınızdayım. Ürünlerin bir kısmı burada, bir kısmı masamın üzerinde, yemek masamın üzerinde. Birlikte bakmaya başlayacağız. En gerekli ürünler hangisi? Nerelerde mesela ürünlerde, şu ışığımızı da bir açalım. Evet. Nerelerde e, gereksiz ürünler almışım, nerelerde gerekli almışım, hepsini sizinle paylaşmak istiyorum. Şimdi ben öncelikle size yemek setimi göstermek istiyorum. Yemek setim şöyle bir set. Şöyle bir set aldım. Altında da şu şekilde bir e, suplası var. Bu supladan ben sekiz adet aldım. Benim yemek takımlarım iki adet yemek takımım var. Şu şekilde. E, bu büyük pasta tabağı, tatlı tabağı. İkisini de ben on iki kişilik aldım. Şöyle yemek tabağı var, çukur, çorba ve salata tabağı olmak üzere bir yemek takımım şu şekilde ve ben buna bayılıyorum hanımlar. Bakar mısınız? Kendinden desenli gibi müthiş yani. Ben bu renklere zaten bayılıyorum. Çok güzel yani, müthiş bir uyum yakalamışlar. Yani bazı renklerin koyu takımda bazı renklerin açık renk olması müthiş olmuş. Hemen set, diğer setimi de size göstermek istiyorum. Diğer ürünlere bakmadan önce diğer setim de şu. Bunu zaten diğer videolarımda göstermiştim aslında. Bu setim e, düz beyaz ve bakın kendinden kenarlarında desenleri var. Çorba kasesi, yemek tabağı, kırmadan inşallah göstereceğim. Büyük tatlı tabağı, bu da çok güzel. Çok kibar ya. Yani gerçekten bayılıyorum. Bazı tabaklarını çıkardım. Hepsini çıkaramadım. Şu da e, büyük salata tabağı olarak da kullanabiliriz. Mesela bunun şeyleri de çok güzel. Şöyle tuzlu ve karabiberliği var. Şöyle göstereyim size net bir şekilde üzerindeki desenleri de. Evet. Gerçekten bu çok güzel. Çok şık bir takım. Şöyle de bir taba bardakları var. Şu şekilde de bir bardağı var. Şöyle. Yani beyaz takım da oldukça şık bir takım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim bakmaya ürünlerimize. Yan tarafta gümüş takımlarım var. Onu göstermek istiyorum hemen. Netleştirelim kamerayı. Hı. Yan tarafta gümüş takımlarım var. Bu gümüş takımlar kahve seti, kahve fincanları. Bunları Şanlıurfa'dan aldık biz. Şanlıurfa, ya ben buna bayılıyorum. Bilmiyorum. Mesela bu son gittiğimde de Gaziantep'ten şöyle bir bakır cezve aldım. Buna uyumlu olsun diye takım yaptık biz bunları. Evet, bir şeyleri kırmadan <laughs> göstereceğim size inşallah. O kadar ürün yan yana koymuşum ki. Şunu benim annem almış bana. Bunlara takım yaptı.
Bu da yine annemin aldığı bir ürün. Onu da göstermek istiyorum size. Bu tabii, bu arada şunu da söyleyeyim size. Gerçek gümüşler kararır zamanla. Bunu da belirtmek istiyorum. Gümüşün kararması iyi bir şey. Yukarıdaki e, yazmalara sonra bakacağız. Bir de benim kahvaltı setim var. Tabii kahvaltı setimin bazı ürünlerini getirebildim. Şu kahvaltı setimin bir parçası. Yalnız ben burada size önemli bir şey söylemek istiyorum. Kahvaltı seti e, bayanlar bazı markalarda eksik çıkıyor. Yani ben açıkçası kahvaltı seti e, kontrol edin. Aldığınız setleri kontrol edin. Mesela altı tane şu tabaktan çıktı. Bir de işte küçük böyle e, düz tabaklar çıktı. iki üç tane. Kase çıktı altı tane. Bu da onun, tam tabii hepsini çıkaramadım buraya, mümkün değil. Bu da onun e, bardağı. İşte bir tane porselen semaveri var. Ben tamamlamak için aralara şunlardan aldım altı tane. Canım isterse kullanırım. Bunlardan aldım altı tane. Yani kare olsun, birbirini tamamlasın diye. Şu zeytinliklerden aldım. Şöyle kullanırım diye. Evet, yani onu da o şekilde tamamlayıp kullanabiliyorum. Şimdi devam edelim. Şöyle gelelim. Şurada benim piknik setim var. Onu göstermek istiyorum size. Piknik setim çok tatlı bir set. Diğer videolarımda da tanıtmıştım aslında. Bir bakar mısınız? Zaten çanta olarak çok güzel duruyor. Çantayı açtığın zaman da gerçekten çok tatlı duruyor. Yani ben... Evet, açıyorum. Yoruldum. Çeyizime inanılmaz emek harcadım hanımlar. Gerçekten çok severek yaptım. Çok mutlu olarak yaptım. Yani Allah herkese huzurla kullanmayı nasip etsin. Sizlere de. İçinden şöyle tabakları çıkıyor. Bakın. Rengarenk tabaklar. Diğer videolarımda hepsinin ayrıntıları var. Yemek takımlarımın da ayrıntıları var. Piknik takımlarımın da ayrıntıları var. Şu şekilde altı tane renk renk tabak çıkıyor. Onu bir görün. altı tane renk renk kase çıkıyor. Hatta heh, iki tanesi de şurada. Ve altı tane de şu şekilde bardak çıkıyor. Bunları da görün istiyorum. Şunları da ben piknik için aldım. Bu tuzlukları. Çünkü pikniğe giderken tuz koyduğunda genelde tuzlar. Ya bence bundan alın. Çünkü ben bunu BİM'den aldım. Çok da ucuza almıştım ben bunu. Ee, ve işte pikniğe giderken işte tuz koyuyorsun, dökülüyor. Onu fark ettim. İşte baharatlıklar dökülüyor. Böyle o yüzden şöyle bir şey aldım ki yanlarına takım yapabileyim diye. Evet, devam edelim şimdi bakmaya. Şöyle ayran bardakları aldım. İkili. Benle eşime ayran bardakları aldım. Yani güzel, bence alınabilir. Nasıl arzu ederseniz. Şimdi size bunları göstermek istiyorum. Hemen şu tepsime bir bakın.
Tepsiyi biraz sonra göstereceğim. Evet, bunu bana şu seti, bu Karaca'nın çok eski bir seti. Diğer videolarımda da var. Ee, annem ayırmış bu seti. Evet, hemen size bunu göstermek istiyorum. Ama şöyle bir, evet, aynalı tepsiyi kenara aldım. İçindekileri göstermek istiyorum hanımlar. Bu on iki kişilik. Biz burada genelde ne alırsak on iki kişilik alıyoruz. Henüz hiç kullanmadım bunu. Neden on iki kişi alıyoruz? Çünkü bizlere az misafir gelmiyor. Çünkü biz <laughs> kalabalık toplumlarız. Güneydoğu Anadolu'da yaşıyorum. Aslen Diyarbakırlıyım ama şu anda Batman'dan çekiyorum videomu. Şöyle bir, evet, daha hiç kullanılmadı. Göstereyim hemen size. Şekerliği var. Şöyle. Şurası da ceviz bu arada. Ya eskinin her şeyi daha güzel değil mi? Yani bu eski dediğim, bence bunun bir herhalde annem on yıl önce falan almış. Şöyle kaldırmış çeyizimize. Bakın şöyle bardakları var. Diğer videolarda da vardı. on iki kişilik bu. Zaten artık on iki kişilik üretiliyor mu bilmiyorum. İçerisinde çay kaşıklarına kadar, maşasına kadar. Eskiden maşayla böyle hep şekerleri kimse eline değdirmezmiş. Ee, var. Yani o yüzden gayet güzel bir set olduğunu düşünüyorum bunun. Bakar mısınız? Yani çok şık bence. Ben bunu çok çıkarmıyorum. Arada çıkarıyorum zaten. Hatta hiç çıkarmadım yani. Arada çıkarıyorum bile demem doğru değil. Şöyle bir aynalı. Bu zaten biliyorsunuz. İstemede de kullanmıştım. Bu genelde var. Evet, devam edelim. Heh, şunu bir kapatayım. Çünkü burayı kullanmak zorundayım. Birkaç kendi e, bardak setlerimi göstermek istiyorum. Hatta hanımlar size bir şey söyleyeyim mi? Ben bir bardak setimi de annemden almadım. Dedim anne bu kadar <laughs> bardak seti bana yeter. Bu da sende kalsın artık. Çünkü benim annem bana bir bardak seti almış. O bardak seti gold. Gold kenarlıydı. Tabii ben o zamanlar gold'u sevmiyordum. Sonradan gold sen bir meşhur ol, bir böyle herkes tarafından sevil. Ama yine de dedim ki anne bunlar sende kalsın. Çünkü ben çok fazla takım aldım kendime. Evet, şöyle göstereyim hemen size. Bu benim çay setim. Evet, bu çay tabakları. Şimdi bir yerden çay bardakları da çıkar. Şu su bardağı. Şöyle göstereyim. Hatta ben şu an setin bazı ürünlerini de hepsini getirmemişim yani buraya. Onu fark ettim. Yoksa getirmiş miyim acaba? Heh, şu. Evet. Şu da var. Şunları bilirsiniz.
Görüyorsunuz bakın bundan bile on iki adet alınmış. Hatta size şunu söyleyeyim mi? Ben bu bardak setini kendim set yaptım. Bu set değildi. Şöyle göstermek istiyorum size. Bakar mısınız? Ne kadar güzel ya. Ben çok beğeniyorum bunu yani. Şöyle üzerinde rose gold yani. Şöyle. Evet, diğer videolarımda bunların hepsi var. Ee, heh, şu, evet bunu da göstereyim. Şu bardak var. Tabi bunlar, açık konuşayım mı? Gerçekten. Evet arkadaşlar, <laughs> bunlar benim çok sevdiğim insanlara çıkardığım şeyler açıkçası. Çok böyle içimden geldiğinde. Şimdi videoyu evet izleyip alınmasın kimse. Evime gelen herkesi çok seviyorum zaten. Çok sevmesem evimde ne işi var? Evet, böyle çok keyifli anlarda kullanmak istediğim şeyler yani. Bundan bir tane daha yok muydu ya? Yok ha. Bunlar da on iki kişilik bu arada. Onu söyleyeyim. on iki kişiliğe tamamladım. Yani ben kendim yaptım. Bunlar hepsi şöyle kutu olarak mesela bakın ayrı satılıyordu. Şöyle ayrı satılıyor. Bu altı tanesi ayrı satılıyordu. Ben hepsini ayrı ayrı hepsini takım yaptım. Tabii biraz maliyetli oldu. Aa, şişesi de var. Ben tripodumu ayarlamaya çalıştım ama sonra rahat etmeyeceğimi fark ettim. O yüzden dedim ki boş ver. Elinle dal bu işe. Şimdiye kadar böyleydi. Evet. Bu da onun şişesi. Takımımın şişesi. Bunu da görmenizi istiyorum. Çok güzeller. Gerçekten de Allah herkese huzurla kullanmayı nasip etsin. Buraya kadar gelmişken hemen şu fincanıma da bakalım. Şöyle bir fincan seti var. Ya ben biraz böyle bunu biraz ağır almışım ya. Çok güzel fincanlar var. Sonra işte aç gözlülük yapıyoruz. Diyoruz ki o fincandan da alalım, bu fincandan da alalım. Olmuyor yani. Devam edelim. Evet şurada. Ha bu arada hanımlar kesinlikle bir borcam. Borcam çeyizin olmazsa olmazıdır. Lütfen borcam edinin. Yani borcamın her türlüsünü edinin. Karesi, yuvarlağı, kapaklısı hepsini. Şimdi ben size şu bardak setini de göstermek istiyorum. Hemen göstermek istiyorum. Çünkü benim bu bardak setim çok güzel, muhteşem. Ben çok beğeniyorum bunu. Bakar mısınız? Bu arada bunlar el işlemesi. Onu da söyleyeyim size. Tabii her yeri de batırdık sanki bu kadar şey çıkarınca. Bazı şeyleri arkadan çıkardım. Evet, bu da onun şişesi. Bunlar, ben bunların hikayesini size anlatayım mı? Bunlar annem bizi lisedeyken ablamla beni götürdü Paşabahçe'ye. Dedi ki hadi herkes bir bardak seti seçsin. Evet arkadaşlar, kendime anlatıyorum size. Yani kendim öz eleştirimi veriyorum. Size bardak alacağım. Ben de bunları beğendim. Bunlar da bu arada el işlemesiymiş. Şöyle göstereyim size. Dekoryum'un. Evet. Sonra dedim ki anne ben bunlara bayıldım. E tabi ablam bir gold takım seçti.
Bu çok daha pahalıydı. Bu. Annem dedi ki yapacak bir şey yok. Sen bunu sevdiysen biz bunu böyle yavaş yavaş alacağız. Takım yapacağız dedi. Arkadaşlar bu bu kadarla <laughs> kaldı. İyi ki bu kadarla kalmış. Çünkü sonra o seti gördüm. O seti de çok beğendim. O yüzden de hmm, bu böyle bu kadar. Yani başka bir şey yok. O seti de almış oldum. Şimdi kahve makineme gelelim. Kahve makinem Karaca'nın beşin bir Hatır Plus Mod. Yani çok ben seviyorum kahve makinemi. Zaten onunla ilgili videolarım da var. Kafanıza takılan bir şey varsa bakabilirsiniz. Şunu göstermek istiyorum size. Birkaç tane ürünüm var banyoda kullandığım. Evet, takımımı kırmadan. Şöyle diş fırçalıklar var. Eşimle ikimiz diş fırçalarımızı koyuyoruz. Şöyle bir şey aldım. İçerisine bir tane sabun koydum. Böyle dekor olarak banyoda kullanıyorum. Onu da göstereceğim. Bir de size özellikle şunu göstermek istiyorum. Şu benim havluluğum. Havlular var içerisinde. Şu e, banyoda kullandığım çöp kovasını göstermek istiyorum. Çünkü çöp <clears throat> kovamı çok seviyorum. Çünkü hanımlar buraya şey koyuyoruz. Peçete. Burası da <laughs> tahmin edin ne olduğunu. Bu da e, telefon koyma yeri. Evet, maalesef. Maalesef. Evet. Nereden aldım onu da söyleyeyim hemen size. BİM'den satın aldım onu. Onu da BİM'den almıştım. Evet, şimdi e, üsttekilere gelelim mi? Ama şunu bir kenara koyayım. <laughs> Bir şeyi ezmeyelim. Yazık bu kadar emeğime. Şimdi e, şu yukarıdakilere bakalım isterseniz. Bunlar benim. Tekrardan ürünlere geçeceğiz. Yan tarafta da ürünler var. Mutfakta kullandığım ürünler. Ama orası çok karışık oldu. Her şeyi yan yana koymak zorunda kaldım. Sakın kızmayın bana. Normalde her şey çok düzgün dolaplarda. Evet, bunlar benim böyle pek anlamadığım işler açıkçası. Ve hatta bunlar bir kısmı. Ama anneciğim çok fazla emek verdi. Hepsini de koymadım buraya. Ee, yani annemin emekleri olduğu için tabii benim için çok kıymetli hepsi. Şurada lifler var. Bakın mesela şu annem yaptı. Görmenizi istiyorum. Evet. Şu ürünlerle mutfak ürünlerine bir mola vermiş olduk. Ay şu çok güzel. Şunu annem yaptı. Bakar mısınız ne kadar tatlı. Şu çok güzel. Bakın. Bu arada ben patik kesinlikle sevmem. Patik kesinlikle kullanmam. Yani patikten ben huylanıyorum. Ee, ama böyle istemedim o yüzden. Yani anne dedim sakın patik falan koyma benim çeyizime. Kullanmıyorum çünkü. Ama mesela yıllar öncesinden olan işte danteller var. Ya kullanmıyorum dantel açıkçası. Ama hepsi birer annem yapmışsa tabii ki alacağım. Hatıra çünkü. Aa, çok önemli bir ürünü size göstermeyi unuttum. Nasıl yapacağız onu? Annemin bana İçeride kaldı o. Annemin bana e, yaptığı bir mutfak, pardon, banyo paspas seti var. Onu buraya eklemeyi unuttum. Seccadeler de arkada. Aslında seccadeleri şimdi mi çıkarayım? Şimdi sizi şöyle bir tripoda bağlayayım. Evet, tripod da benim. Bekleyin. Ne kadar samimi bir <laughs> video oldu böyle. Bölmeyeceğim videoyu. Yabancı değilsiniz.